Botoks yıllardır estetik cerrahide kullanılan bir bakterinin toksini olarak elde edilir. Botulinum toksini ve bu tıp alanında, estetik alanında kullanılmaktadır. Obezite ve endoskopik işlemlerde ise son dönemde revaçta olan bir işlemdir. Tabii botulinum toksininin etkisi düz kaslar üzerinde gevşetici etkiye sahiptir. Mide düz kaslarına endoskopik işlemle ağızdan hortumla girilip mide içerisinde midenin birçok noktasına, belli noktalarına, hatta mümkünse tüm mide kaslarına belli dozlarda bu toksini uygulayarak mide kaslarının aşırı kasılmasını engelleme yönündedir. Tabii böyle olunca mide kasılarak boşalma yerine fizik kuralları olarak dolarak taşma şeklinde boşalacaktır ve sürekli midede bir gıda bulunacaktır. Ve bu da hastaya sürekli bir tokluk hissi verecektir. Mide botoksu kilo vermek isteyen ama bir türlü diyete uyamayan kişilere verilir, yapılabilir. Tabii burada asıl önemli nokta cerrahi kriterlerine giren, yani body mass indeksi 40'ın üzerinde ise cerrahi endikasyonlara hasta uygunsa, cerrahi yapılması gerekiyorsa botoks bu safhada etkili olamamaktadır. Tabii ki yine kilo verdirmekte ama ideal kiloya hastayı indirememektedir. Tabii obezite işlemlerinin, medikal işlemlerinin cerrahi veya endoskopi yapılmasının büyük sebebi egzersiz yapamayan kişiler. Yani diz problemleri vardır veya şişmanlıktan dolayı bir egzersiz programına dahil edilemiyordur veyahut yapılan diyet yeterli gelmiyordur. Ona ek bir işlemle diyetin etkisi artırılmaya çalışılır. Yani burada asıl ana rolü oynayan kişi diyetisyendir. Diyetisyen olmadan bu işlemlerin etkisinin beklenmesi mümkün değildir. Başarısızlık oranı artmaktadır. Tabii endoskopik bir işlem olduğu için mide ile ilgili bazı sorunlar, gastrit, ülser, bu işlemin yapmasını engeller demeyelim, zorlaştırabilir. O yüzden de öncelikle mide ile ilgili ülser, gastrit gibi problem varsa, özellikle helikobakteri, öncelikle bunun tedavi edilmesi, ondan sonra da botoks işleminin yapılması önerilmektedir. Yan etkisi görülmemiştir ya da çok minimumdur. Yalnız şuna dikkat etmek lazım. Kaslar üzerine Yapıldığı için, botoks kas üzerine etki ettiği için kas hastalığı olan veyahut botoksa spesifik alerjisi olan kişilerde uygulamada dikkatli olunması lazım. Uygulamaktan kaçınmak gerekir. Ucunda kamera bulunan bir hortumun, ışıklı kamera bulunan hortumun ağızdan girilerek bir kanal sistemi olan mide, bağırsak, yemek borusu ve mide ile mideyi inceleme yöntemidir. Bu kamera sisteminin içinde bir kanal sistemi mevcuttur. Bunun içinden bu botoks uygulayacağımız iğneyi geçiririz ve midenin olabildiğince her yerine botoksu enjekte ederek kaslarına, mide kaslarına botoksu uygularız. Mideye botoksun verildiği iğnede çok küçük bir dikiş iğnesinden bile küçük olduğu için midede bir hasar, bir kanamaya yol açmamaktadır. Fakat normal endoskopi, yani mideye bakma gastroskopi işleminden uzun sürdüğü için, 20 dakika civarında, 20 dakika yarım saat sürdüğü için hastaların bir süre hastanede müşahede altında tutulup hasta kendini iyi hissettikten sonra gönderilmesi uygundur. Bu sürede yaklaşık 1-2 saat, bazen 3 veya 4 saate uzayabilmektedir. Ama genelde 1-2 saatte hasta evine gönderilmektedir. İşlem anestezi hekimi eşliğinde yapılmaktadır. Anestezi çok derin bir anestezi değildir. Normal standart endoskopide yapılan anestezidir. Bir midenize endoskopiyle baktırmanız gerektiğinde yapılan anesteziyle aynıdır. Mideye botoks uygulandıktan 3 gün içerisinde bir sulu gıda almasını hastaya öneririz. Ondan sonrasında da 3 gün sonra diyetisyen eşliğinde diyetine başlamasını öneririz. 2 hafta içerisinde de belirgin kilo verme başlayacaktır. Hedeflenen 10-20 kilo arasında da kilo verimi 4 ile 6 ay arasında botoksun etkisi geçinceye kadar verilmiş olur. Bu 10-20 kilo tamamen hastanın gayretine ve diyetisyenle uyumuna bağlıdır. Tabi burada egzersiz de diyete eklenirse kilo verimi 20'lerin üzerine de çıkabilir. Sadece mideye uygulandığı için botoks bağırsakla bir ilgisi yoktur. Yani midenin içerisinde bir gıda gibi verilip aşağıya bağırsaklara geçmez. Direkt bağırsak, mide kasının kendisine verilir. O yüzden de hani botoks yapıldı, tembellik olur mu? Hayır, bağırsak tembelliği varsa o önceden olan bir hastalıktır. Diyet esnasında bağırsak düzenleyiciler veya bağırsak tembelliğini giderecek ilaçlar diyete eklenebilir. Bu da diyetin daha kolay yapılmasını sağlayacaktır. Gebeler ve Emzirenler üzerinde çalışmalar henüz yeterli değildir. O yüzden de bir gebe ve emzirme döneminde bir diyet kısıtlamasına gidilmesini çocuk doktorları, kadın doğumcular ve diğer hekim arkadaşlar da önermeyecektir. O yüzden de gebelik ve emzirme bittikten sonra botoks yapılması ve diyet yapılması daha uygun olacaktır.